Sayın Erdoğan, sana daha önce de söylemiştim. Sen istediğin kadar duymazdan gel. Sen istediğin kadar kulaklarını tıka. Gerçekleri değiştiremezsin. Tevekkül her türlü tedbiri aldıktan sonra bir işi nihayetinde Allah'a havale etmektir. Ancak her tür tedbiri aldıktan sonra havale etmektir. Hamdolsun hepimiz kadere iman edenlerdeniz. Hamdolsun hepimiz hayri ve şerrihi minallahi teala diyerek hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inananlarız. Ancak tevekkül tembelliğe açılan bir kapı değildir. Sorumsuzluğa uydurulacak bir kılıf hiç değildir. Yaşadığımız felaketlerin altında yatan büyük sorumsuzluğu gizlemek için imanımızı sömürmeye kalkmak kimsenin haddi de hakkı da değildir. Tedbir almayıp sorumluluğunu yerine getirmeyip, milletimizin enkazdan uzanan elini tutamayıp, üstüne de tevekkülden bahsedip meseleyi kadere havale etmek şuursuzluktur, aymazlıktır, terbiyesizliktir. Kendi beceriksizliğini kader planı diyerek perdeleyemezsin Sayın Erdoğan. Kurduğun yağma düzeninin ağır faturasını kader planına yükleyemezsin. Devletimizi yönetemediğin gerçeğini kader planı diyerek gizleyemezsin. Hiç kadere sığınma. Bu beceriksizliğin arkasındaki tek sorumlu sensin sen. Kızılay'ın içini boşaltıp AFAD'ı arpalığa çeviren, devletin en kritik kurumlarının tepelerini çapsız, birikimsiz, yetersiz kadrolarla dolduran sensin sen. iki bin dokuz yılında Sivil Savunma Kanunu'nu değiştiren sensin sen. Bilim insanlarının, jeologların, jeofizikçi, jeofizikçilerin televizyonlarda yıllardır bağıra bağıra anlattıkları Kahramanmaraş'ta yedi buçuk şiddetinde deprem olacak sözüne kulak asmayan sensin sen. Deprem için toplanan paraları çarçur edip kanal projesi peşinde yılları heba eden sensin sen. Milletimiz kapıdaki depremi çaresizlik içinde beklerken imar affıyla para toplayıp çürük binaları aklayan sensin sen. Sayın Erdoğan, sen istediğin kadar kader planı diyerek kendi beceriksizliğine kılıf ara. Bu felaketin yegane sorumlusu sensin sen. Çünkü sen milletimize hizmet etmek yerine sarayda sefa sürmeyi seçtin. Çünkü sen binlerce insanımızın hayatını kurtarmak yerine yandaşlarına ihale dağıtmayı seçtin. Şu anda da toplanan yardım paralarıyla aynı heyecan içinde ellerinizi ovuşturarak yüzünüzde gizleyemediğiniz bir gülümsemeyle ihale dağıtma eylemine geçmiş durumdasın. Utan be utan. Hatırla Sayın Erdoğan, iki bin üçteki Bingöl depreminde deprem kader diyerek geçiştirilemez diyen bizzat sendin. Hatırla, deprem felaketi kötü yönetimin sonucudur. Tüm sorumlulardan hesap sorulmalıdır diyen de bizzat sensin. Hatırla Kocaeli depreminde, Sakarya depreminde, Yalova depreminde çadır çadır gezip o günkü hükümetle ilgili neler söylediğini hatırla Sayın Erdoğan. Bütün bunları söyleyen sensin sen. Ne oldu Sayın Erdoğan? O günden bugüne ne değişti? Geçtim sorumlulardan hesap sormayı, felaketin daha üçüncü gününde utanmadan çıkıp bugün daha rahatız, yarın da daha rahat olacağız dedin. Bugün depremin on altıncı günü. Söylesene, rahat ettin mi Sayın Erdoğan? Tarihimizin en büyük felaketlerinden birini yaşadık. kırk iki bin üç yüz on kardeşimiz can verdi. İnsanlarımız koordinasyonsuzluktan, organizasyonsuzluktan, enkaz altından kurtarılamadığı için soğuktan donarak öldü. Söylesene, rahat ettin mi Sayın Erdoğan? Hatay yok oldu. Maraş harap oldu. Adıyaman'da, Malatya'da, Kilis'te, Osmaniye'de, Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da, Gaziantep'te, Elazığ'da nice ocaklar söndü. Söylesene, rahat ettin mi Sayın Erdoğan? Aziz milletim, doğrudur, depremler doğal afetlerdir. Ama bu afetin felaketle sonuçlanmasının sorumlusu bizzat Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Doğrudur, kaderde doğal afetler vardır. Ama devletin kurumlarını felç edip felakete davetiye çıkartan bu ucube sistemdir. Doğrudur, depremin merkezi Pazarcık ve İslahiye'dir. Ama liyakatsiz ellerin neden olduğu bu büyük felaketin merkezi Beştepe'dir, Beştepe.